Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e,
Ben sonra açtım.
Yeni bölüme hoş geldiniz.
şey sö- e, kendi serverımı şey e, evler falan yapacağız.
Aynen.
Yanımda Efe var, e, Çınar var.
Ben başladım videoya.
Merhaba.
Hani hemen yapalım. Gel tak.
Bakayım kaç iyi. Neredesiniz?
Buradayım buradayım.
Ha.
Of, Minecraft tam ekranda.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir iki dakika falan mikrofon susturacağım. Oyundan yazacağım.
Evet arkadaşlar.
Oluyor.
Ee, arkadaşlar devam ettiriyorum videoya. Ufak bir aksaklık yap oldu.
Evet.
Ben senin camdan çıktım Efe. Ben de kendime bir tane ev yapayım. Diğerleri böyle baksanız iyi diyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Lan.
Evet.
Arkadaşlar hem de ben bir şey manyaklık yaptım.
Plan. Plan. Hı.
Kendi evimi yapamadım. Ama şimdi yapabiliyorum.
Burada.
Yeah.
Şura.
Ya, öf.
Evet. Bakın zenginiz biz bakın.
Böyle ben apartman gibi bir şey yapacağım.
Eren.
Efendim. <laughs>
Abartmışsın. Bayağı bir abartmışsın.
Onun da videosunu yaparız da.
Ben yine gençler server açarım. Ya da Efe açar. Çınar, Çınar'a bir ara şey server açmayı öğretek lan.
Ben video yükledim zaten. İ- izleyebilir.
Yok yok, şu server Pro'dan açmayı.
Ha, onun da videosunu çektim. He.
Ha, çektin mi onun da? O zaman or- Çınar'a linkini ver, oradan izlesin yapar.
Tamam. Da daha yüklemedim.
Gençler baksanıza çok iğrenç oluyor değil mi?
Çarşamba günü yükleyeceğim ya.
Ama Eren sen de bayağı bir abartmışsın.
İki çarşamba günleri yükleyeceğim.
<laughs>
Çarşamba günleri yeni bir video. Yani çarşamba günleri değil de iki günde bir yeni bir video.
Bura benim evim olacak lan.
Eren.
Boş verin apartman.
Arkadaşlar biz de buraya...
Evet arkadaşlar. Eren'in bir tane sunucusu vardı. Gitti.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Böyle yaptı. Warp havuzu diye bir şey yaptı. Bebe havuzu falan yazdı.
Of ya.
Ay.
Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar e, şey yazın video atamayabiliriz.
Burayı saymalı mıydım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Abi kim bunu verdi bana?
Bilmem.
Ve bana suyu kim verdi?
İlahi güçler işte.
İlahi güçler. Don don don.
üç, dört, beş.
Bebe havuzu.
Ya git git ya. Bozdun işte.
Asat asat. Asat asat asat.
Onu yine yaparsın, zor mu?
Evet.
Eren.
Onu yapmak mı acı?
Evet hacı.
Beyler ben evi yaptım ama şu an çatısıyla uğraşıyorum. Demir
Bak kabullenin, en iyisi benim.
yok ya.
<laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Dın dın dın. Ya şimdi çatısıyla uğraşalım.
Uf. Ya şu bug'da kalan böyle gölgeler oluyor.
Dın dın dın. Ha.
Çok sinir oluyorum ben.
Aha.
Çok sinirli.
bir, iki, üç, dört,
Ay, kanka bu şey hani okullar kapanıyor ya.
iki, evet üç, dört, beş, altı.
Son hafta gideceksin mi? Okula.
Oğlum bizim salı günü şeymiş lan.
Oğlum pazartesi günü okul yok.
Veda partisi. iki, üç, dört, beş, altı.
Niye yok?
Ee, ben de bilmiyorum ki.
Boş ver.
Yapmışlar bir şey.
Daha iyi oğlum. Kesin olmayacak ama.
Oğlum olmayacak haberler söyledi.
Oldu lan.
Eren.
Oldu.
Neredesin?
Efendim.
Sana bir hediye vereceğim.
Abi
O Eren.
görüyorsunuz arkadaşlar. Yaptığı terbiyesizliği.
Ne oldu?
Çocuk bana bok diye item veriyor.
Oğlum sana ben ne zaman? Ha. Oo Eren çok güzel yapmış.
Lan.
<coughs> Ah.
Gel gel dur. Hediye vereceğim sana.
bir, iki, üç,
Ah.
Bak al senin olsun bu.
dört, beş, altı.
Sonsuza kadar. Attım. Bak.
Ya.
Heh.
Uyu. Oğlum.
Ya de değerimi bilin.
Boom. Aha, bok verdi adam bize, değerimi bilin diyor.
Beyler, beyler siz jacuzzi yapacak mısınız?
Ben havuz yapıyorum.
Ay, jacuzzi.
bir, iki, üç, dört,
Bu.
Bak.
beş, altı.
Çınar.
Asla kes.
Ben, ben senin bir bloğunu kıracağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ki kır. Kıramadın ki. Aslas.
Evet arkadaşlar.
Gençler burada havuz olsun lan.
Burası var var.
Yuh. Ya sen kaç F P S
Ben mi?
Ben
alıyorsun Efe?
Şu an yirmi dokuz ama hiç kasmıyor.
Yok Efe Efe. Ben otuz. Oğlum şey O B S biraz kastırıyor lan. iki, üç, dört, beş.
Bir dakika buraya yapmayayım da ben düşündüğümü tam böyle
Aa, çok uçtu.
Eren bir
buraya yap.
iki, üç, dört, beş, altı.
gelsene kanka, bir benim şeye baksana. Bir bana bir T P'len. Gör benim evim. Değişikliğini.
Şuraydı değil mi?
Aa, tam böyle çok güzel oldu ya. Güzel oldu.
Eren gördün mü değişikliği?
Time set day yapalım.
Sonunda.
Kanka yapmışsın. Saat altı lan. Eren kanka ya bir bana gelsene bak.
Beyler
Beyler ben golem yapacağım. Evim için. Golem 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 golem. Oğlum yapış. Eren. Bir gelsene.
efendim. Gelirim. Ya oğlum kum verip duruyor bak Efe, senin opluğunu alacağım ha.
Ya, tamam tamam.
Allah'ım ya.
<laughs>
Ya
Tamam dur dur. Kik, kikleme.
yapma abi. Şunu yani. Yapma. Gözünü seveyim yapma. Şuradan da şura. Set water. Lan lan lan. Oldu oldu oldu.
Bunda da olmadı değil mi?
Oldu. <laughs>
Eren ne diyor? Heh.
Çınar gördün mü?
Neyi?
Tamam beyler sakin olun. Ben burayı kapatırım.
Nasıl?
Evet. Ya şurayı kapatacağım. Domuzlar buraya baskın yapmış ya.
Şşş. Eren. Bak. Kanka bak ne yaptım.
Heh.
Tüm entity'leri sildim.
Tamam mı?
Eren.
Ya öf Eren.
He gülüm.
Ne haber lan? Beyler şimdi gelin ben de gelin. Gir sen. Sen şuraya kilitlisin.
Oldu mu? Oldu.
Ya ki al
Giremezsin.
Hmm.
mob.
Çit.
Ya iki dakikada doldu tüm moblar.
Lan. Çit. Beyler e, bitti, bitirdiğinizde bitti deyin.
Tamam. Sonra herkesin... Oğlum benim zaten ev bitti de. Şu an dur bekle şu an. Ha golem! Golem! Golem öldü. Golem! Öf, golem illa beni ya uğraştıracaksın ya. Helal olsun. Öl lan. Önce bir benim üstüne bak evin.
Kapı.
Öf golem. Ölmek mi istiyorsun? Ha? Ölmek mi istiyorsun? Aa demir geldi.
Görüyorsunuz gençler, iğrenç bir havuz yaptım.
Kime baktın sen?
<laughs> Yok ben oğlum kend kend.
Oğlum nasıl bir havuzdur lan bu? İnsan girdiği anda boğulur.
Set bir.
O yüzden herhalde senin evine kimse taşınmayacak. Sadece benim.
Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Ya da bir dakika. Sonra
<gasps> What the fuck?
what the heck?
Ya bak golem yine Soyundun mu? Soyunacağım.
Hadi soyun, üstüne bir şey dökersin o ceketini.
Tamam bir gel sen şey topla.
Köylü.
Beyler çok güzel oldu bence. Merdiven. Evet. Lan merdiven. <laughs> Ya. Um, gençler benim evim bitti. Kaç dakika olmuş? on bir. Tamam abi, bir merdiven falan da ekleyeyim, bitireceğim ben videoyu. Yani fazla uzamasın, sonra başımıza dert açar.
Yüklemesi çok uzun sürüyor.
Sen bana mı diyorsun oğlum? yirmi sekiz dakikalık video yüklemiş insanı. Eski kanal sağ olsun.
Hıt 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 hıt. Ya bakın kaçma ya.
Hadi şimdi. Ya.
Alo.
Çağır.
Hayır, sağ olun.
Köylü.
Yatmak üzereydi.
Meşale. <laughs> İnsan evinde meşale ister mi acaba?
Tamam. Bana ulaşsın.
<laughs>
Yani onda şeyde olsun, telefonda problem varsa
Bir dakika arkadaşlar.
Ev yapmaca.
Ee, şey arkadaşlar geri döndüm. Bir, bir kat daha merdiven yaptım da şey, bir de teknik bir arıza oldu. Time set çekeceğim bir dakika. Sabah mıydı?
Abi nasıl kaçtı bu adam? Yapma abi bak. Mahmut abi bak yapma.
Mahmut abi kim lan?
Sürpriz.
Oğlum şimdi bir T P'leneceğim var ya. Beyler şimdi e, hiç kasmıyor lan benim video. Sen eziksin Efe. <laughs> Gerçi otuz gün sonra beni göreceksin.
Ya git buradan. Git Çınar. Ne kırıyorsun? Kırayım mı ben de burayı?
Hop hop. Hop hop. Dun. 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 Dun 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 dun.
Çınar niye kırdın?
Kimse kimsenin bloğuna karışamaz. Ton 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 ton. Hopam. Hopam. Çınar. Oğlum şey. Konuşsana.
Çınar.
Çınar konuşmuyorsun.
Oğlum siz benim bir evime bakın ya. Aa, golemimin yerini kırmış.
Kim?
Sen birisi kırmış burayı.
Yo. E sen, ben kırdım ama sen benim yerimi kırdın.
De tamam olsun, bunu yapmak zorunda.
Ya bu ne ya? Sel basacak şimdi burayı.
Bir dakika arkadaşlar.
Babo benim.
Geldim arkadaşlar.
En babo benimkisi oldu.
Bir dakika. Arkadaşlar ben evimi bitirdim. Videoda bu kadar.
Herkes.
Böyle büyük bir ev yapı yaptım.
Eren.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.